Lan arkadaş, çocuklar bunu buraya koymuş. Anlıyor musun? Lan oğlum, ne lan bu lan? Hadi şunu tanıyor, biliyor da hani eski hocalar derdi. Mevlevilikte bu önemlidir. Panter dayı! Kime lan? Kim oğlum? Kimsin lan sen lan? Ben? Panter dayı ne yapıyorsun yine ya? Uykun gelmedi mi daha? Lan oğlum eskiden yatsı camisinden sonra hemen uyuyorduk lan. Lan ne oldu oğlum bize? Ben anlamıyorum ya. Hoca duymuyor. Ben de uyutmuyor. Şuna bakıyordum yani. Şuna bakıyordum. Şimdi şunu anladık. Mevlevilikte Mevlana ve talebeleri bunu mezar taşı olarak biliyor, biliyor musun? Anlıyor musun? Hani dönüyorlar etrafına böyle başlarında bir şey var. Sıkke diyor oğlum buna. Anladınız mı? Yani kibiri mibiri bırak. Eninde sonunda ne olursa olsun eninde sonunda toprağa döneceğim diyor oğlum. Başın üstüne de böyle bir taş dikecekler diye. Bunu anladım. Bunu biliyor da çocuklar koymuş herhalde oraya. Anlıyor musun? Lan bu Nazım'ın işleri arkadaş. Yalnız bu kamyona benim bir akıl erdiremedim lan. Davulun üstüne mi koymuş lan onu? Altta ne var lan? Bu ne lan? Bu güvercin kutusu mu ne lan? Ha. Lan bu Nazım'ın işleri arkadaş. Onda bir şey de okuyor o. Camilerde Apollo oluyor ya. Ya. Şu kamyonda deyince yalnız aklımdan bir şey geldi. Acaslarda diyordu. Bu tırcılar, kamyoncular var ya. Mesaileri az oluyormuş dediler. Çok mu uyumaları gerekiyormuş? Bak. Yalnız devlet iyi düşünüyor da. Ya 11 saat biraz fazla abi geldi bana. Şimdi bu tesisle filan yalnız az az yola çıkarsalar tam uyumalar da lazım. Bir adam yani bir 7 saat bir yolda gelen adam uyumalı bak. Ondan sonra yalnız bu uyumayı daha çoğalttığın zaman şu da var. Adamlara göre de değişiyor bu, biliyor musun? Şimdi bu malzemelerin gelip gitmesi de uzar gibi geliyor bana. Yalnız uzadığı zaman ne oluyor biliyor musun? Lan o bizim ya 70'in o yanından da o yanından da de Kunduz'a kadar var gibi geliyor bana.
Büyükler bunun bir çaresini bulurlar diye düşünüyorum ben. Hani? Çünkü bu yiyeceklerimizi, yağımızı, tuzumuzu bilen bu tırla götürüyor. Yani Allah yollarında kolaylıklar versin çocuklar. Önemli. Yalnız devletimiz buna bir çare bulur. Yalnız yine de az uykuyla yola çıkmamak lazım. O da önemli. Bunun bir vasat yolu bulunur.
Panter dayı! Yarın şehre gidiyor ha.
Lan oğlum vesait var mı lan vesait lan?
Var var.
Nereye diyor lan?
Panter dayı! Ferguson motor var, kabinli.
Sağdan bacalı mı lan? Aferin lan. Kimin ne diyor?
Panter dayı! Hasan Agama. Çıtalı Ramune saman götüreceğimiş.
Ha, aferin lan. İyi oğlum, sabahına bir de benim bir köpür arar bir buğday onu da alalım. Ha yani? Tamam mı?
Tamam Panter dayı.
Şimdi yani gördüğünüz gibi durum bundan ibaret. Yalnız şunu diyeyim ki devletimiz buna bir çare bulur arkadaş. Biz Türkiye Cumhuriyeti yok. Yani öyle ufak tefek bir durum söz konusu değil. Büyük oğlum, biz büyük oynuyoruz. Hani onun için meclisimiz buna bir karar verir. Büyüklerimiz hani. Onun için telaş etmemek lazım. Bazı da şu vardı. Emir demiri keser oğlum. Bu da var. Bakalım Allah'ın izniyle bakalım. Allah bir zorluktan sonra bir kolaylık olur demiş Kur'an'da. Hani neyse onu artık devlet büyüklerimiz biliyor. Yalnız mesafe uzarsa bizim yağ da epey uzar oğlum. 75, 85, 150, Kunduz'a kadar dayanır oğlum bunun ucu. Anam. Neyse yani hadi bana müsaade. Lan burada ne var lan? Bayrak var. Ezen, papak, çevirmeli telefon, kanı. Yalnız buraya bir fazla eklenmiş. Bak Kabe de burada lan. Hacer-i Esved taşı orada. Lan bu Nazım'ın işleri lan. O küçüklere de dershane diye biliyor musun? Onun için onu kullanıyor. Nasıl olduğunu yani bak burada Altınoluk var ya. Kabe niye Kabe diyor? Kelime anlamı. İşte Altın oran bir şey de dedi lan o. Dün konuşuyordu. Yalnız bizim kulağımız da az yok biliyor. Eski hocaların oturmuş adam. Kulpon Hoca vardı biliyor musun çocuklar? Borgoylu. Sesi çok güzel idi. Bilgisi çok iyiydi adamın. Karşısında duran yoktu biliyor musun? Böyle bir adamıydı. Onun için böyle bir ara belki anlatırım Kulpan Hoca'yı. Vezirköprü'de öyle az bir hoca yok biliyor musun? Ya. Çok hoca vardı, Allah razı olsun. Neyse yani. Koyunları kurledince yanlarına oturuyorduk. Çay dökme bahanesiyle neyse çocuğuz o zaman. Anladın mı? Neyse yani. Kendinize iyi bakın. Selamette kalın inşallah. Düzelir be.